Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Allah insanoğlu bu dünya halife olarak göndermiş ve kendisine kulluk etsinler diye, bilsinler diye kitaplar göndermiş. Örnek, rol model peygamberler göndermiş ki onlarla görevimizi bize hatırlasınlar diye, öğretsinler diye. Günümüzde sosyal medya döneminde, işte efendim teknoloji çağında işte internettir, televizyondur, filmlerdir, dizilerdir. Bunlarla beraber insanlar eğitiliyor, yönlendiriliyor daha doğrusu. Bu durumda Müslümanların çok bilinçli olması gerekiyor, çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü eskide insanlar belki ebeveynde bazı şeyler öğreniyordu. Yani eğitim ve öğretim, kişilik, karakter işte büyüklerden öğreniliyor. Küçükler büyükleri dinleyerek nasıl oturulur, nasıl konuşulur, nasıl hitap edilir, bunları öğreniyorlardı. Ama günümüzde sosyal medya, işte televizyon, internet, dizilerle beraber hiç örfümüzde olmayan, işte kültürümüzde olmayan bazı şeyler de öğreniliyor, öğretiliyor. Farkında olmadan insanlar bilinç altlarına yerleşiyor. Bu konuda da tabii herkes muzdarip. Aslında bu işi yapanların da bu konuda çok dikkat olması gerekiyor. Sonuçta bir şekilde kendimizi bundan uzak tutamıyoruz. Müslümanların hem bir zaman konusunda çok hassas olmaları gerekiyor. Boşa zaman geçirmesi değil, zaman israfıdır. Diğer ahlaki konuda ahlakımıza zarar verecek olan, efendim örfümüze zarar verecek olan, belki İslami düşüncemize, hayatımıza zarar verecek olan şeylerden de Müslümanlar sakınması gerekiyor. Zaman onda geçirmemesi gerekiyor. İslam aile yapısına uymayan işte davranışlar, birliktelikler ondan olsun. Bunlar da sanki normalmiş gibi insanlara işte aktarılıyor ve bu da bir zaman sonra normalleşiyor. Halbuki İslamiyet'te şu var, günahların örtülmesi gerekiyor, kusurlar örtülmesi gerekiyor, alanın işlememesi gerekiyor ki insanı etkilemezler, onu örnek almasınlar diye. Her kim ki mesela bir hadis-i şerifte şöyle geçer, kim bir Müslümanın ayıbını, kusurunu örterse Yüce Allah da kıyamete onun kusurunu, ayıbını örter. Bunların gizli olması, örtülmesi gerekiyor. Elbette ki yanlışlar, kusurlar olur. Şunu özet olarak söylemek mümkündür. Madem ki böyle bir ortamda yaşıyoruz, bu çağda yaşıyoruz ve bu şekilde bilgiler aktarılıyor, örnekler teşkil ediliyor. Müslümanların da hem bu konuda çok duyarlı olması gerekiyor, uyanık olması gerekiyor. Buna karşı bu imkanlardan da faydalanması gerekiyor. Nasıl? Hani İslam ailesini işte efendim bu konuda eğitecek olan dizilerin yapılması gerekiyor. İşte filmlerin çekilmesi gerekiyor. Hazreti Peygamber'in hayatından tutun da işte büyük Allah dostlarının hayatlarında örnekler verilerek, belki menkıbelerle, belki filmleştirilerek insanlar bu şekilde asıl örfümüzün, kültürümüzün aktarılması gerekmektedir. Tabii yani bazı şeyler, mesajlar bu filmlerle veriliyor topluma. Toplum bir yerde yönlendiriliyor. Aslında o filmin hani ne amaçla çekildiği aslında bilinmektedir. Hani amaç insanların işte efendim düşüncelerini değiştirmek, mesela dini konuda işte İslamiyet'i kötülemek amaçlı olanlar da var. Bunları da işte o filmlerde biz görüyoruz. Hani İslami Yani çağrışımı olan mesela işte kisve olsun, işte efendim cemaat olur, hoca olur, imam olur. Bunlar da olumsuz bir şekilde göstererek insanların gözüne düşürmeye. Bu aslında bir kötülüktür yani hem İslamiyet hem Müslümanlara yapılan bir kötülüktür. Müslümanlar bunun farkında olması gerekiyor. Bir bakarsın eski filmlerde daha çok dikkat çekerdi. Bir işte bir papaz, bir rahip çıkınca çok hürmet gören bir şekilde hürmet gösteriliyor. Tam tersi işte bir Türk filmlerinde işte efendim bir hoca, daha doğrusu o olumsuz bir ortamda göstererek insanların zihin dünyalarında olumsuz bir hani mesaj vermek isteklerini görüyorduk. Hamdolsun son zamanlar bu azaldı ama yine de bununla beraber yine dindar kesimin işte efendim örtülü ile çarşaf olsun dini kisve ile ilgili bir görüntüye bürünüp de olumsuz hareketler göstererek insanlarda olan o güveni sarsmaya çalışanlar da vardır. Bu konuda da Müslümanlar bilinçli olması gerekiyor. Tabi bu bir vebaldir. Hani bunu yapanlar nasıl ki insanlar iyilik yönünde insanları eğitenler, işte rehberlik edenler nasıl ki insanların iyiliklerine ortak olacaksa tam tersi olumsuz örnekler de o yolda gidecek olanlara da sebep olacaklar ve onların günahları kadar günah kazanacaklar. Belki bunu yapanlar belki sevap günah hesabını yapıyorlar ama bunu izleyenlerin, Müslümanların bu konuda çok hassas olması gerekiyor. O filmdeki karakterlerin aslında doğru olmadığını, çevremizdeki olan şeylere bakmamız gerekiyor. İşte toplumda din adamları, işte hocalarımız aslında toplumun kanat önderleridir, rehber olanlardır. Tabii mutlaka her toplumda hani olumsuz olan şeyler var. Kusursuz, hatasız insan yoktur. Bir hatayı göstererek bir camiayı kötülemek, yanlış göstermek elbette ki art niyettir. Bunda başka bir şey aranmaz. Tabii her dönemde hak ve batılın çatışması var, mücadelesi var. Hazreti Adem'den günümüze bu böyle gelmiştir. İyilik var, kötülük var. Melek var, şeytan var. Cennet var, cehennem var. Bunlar her zaman bir çatışma halindedir. Bu imtihanımızdır aslında. Bir taraftan ehli iman Yüce Allah'ı anlatır, Hazreti Peygamber'i anlatır, iyilikleri anlatır, insanların herkesin hidayete gelmesini sağlamaya çalışır. Diğer taraftan da işte şeytan tarafı olan diyelim ki günah taraftarı olan da her zaman bunu kötüleyerek aslında insanların işte günaha girmesine, haram işlemesine, kötülük yapmasına, asil yapması gereken şeylerde alıkoymaya çalışan bir kesim var. Bu hep olmuştur, oluyor ve olacaktır. Bu imtihan dünyasında bu da olacaktır. Öncelikle kişi kendi nefsinden sorumludur. Yani bunun için de Müslümanların bilinçli olması gerekiyor.
Hani hangi şey doğrudur, hangi şey yanlıştır, hangi durumda Yüce Allah benden razı olur, İslami bir yaşantı yaşamış olurum, hangi durumlarda da hani kötü bir yola düşmüş olurum. Bunu bilmesi için önce her Müslümanın Kur'an-ı Kerim'i okuması gerekiyor, anlaması gerekiyor. Bir de Hazreti Peygamber'in hadislerini, sünnetini öğrenmesi gerekiyor ki bir ölçü olsun, bir terazi olsun. Neye göre, kime göre hangisi doğrudur diye. Dolayısıyla bu bilinçli olan her Müslümanın da hani hangi dizi izlenir, hangi film izlenir, burada verilen mesaj nedir, amaç nedir, bunu çözebilir. Önce kendisi koruması gerekiyor. Daha sonra ebeveynin çocuklarını bu konuda koruması gerekiyor. Bilinçlendirmesi gerekiyor. Hani tabii idarecilerin de eğer yasaklanması gerekiyorsa o yasak hükmünü koyması gerekiyor. Yaptırım yapması gerekiyor ki toplum, hani hep beraberiz. Bir yanlışlık olursa herkes burada muzdarip olur. Herkes etkilenir, sıkıntı çeker. Ama güzellikler herkesin faydasına olur.